yirmi bir Ağustos'ta resmi gazetede yayımlanan Cumhurbaşkanı kararıyla uygulamaya giren ilçe bazlı teşvik sisteminde Samsun ilinde yatırımlar konusunda dezavantajlı konumda olan sekiz ilçe teşvik kapsamına alınırken bu ilçelerle benzer dezavantajları bulunan Ladik ve on dokuz Mayıs ilçelerinin kapsam dışına bırakılmasına muhalefet kanadından eleştiri geldi. Samsun Milletvekili ve C H P Parti Meclis Üyesi Neslihan Hancıoğlu, resmi gazetede yayımlanan karara göre aralarında Samsun'un da bulunduğu elli üç ilin bazı ilçeleri teşvikten yararlanabilecek. Karar uyarınca Samsun'da Kavak, Havza, Alaçam, Vezirköprü, Yakakent, Salıpazarı, Asarcık ve Ayvacık ilçelerimiz için yapılan düzenlemenin kapsamı içerisinde yer alıyor. İstihdam ve katma değer yaratacak yatırımlar konusunda dezavantajlı bir konumda bulunan bu ilçelerimiz teşvik kapsamında yer alması sevindiricidir. Ancak benzer konumda bulunan Ladik ve on dokuz Mayıs ilçelerimizin kapsam dışına bırakılması doğru bir yaklaşım olmamıştır. Her iki ilçemizde doğru bir planlama, kamu otoritesinin etkili yönlendirmesi ve güçlü bir teşvik programı uygulanmasıyla yatırım potansiyelini hayata geçirebilecek niteliğe sahiptir. Bu kararla her iki ilçemize haksızlık edilmektedir. Bu durum kabul edilemez ve bu yanlıştan bir an önce dönülmelidir, dedi.